Kısa bir yolculuğun ardından eve varıyorlar. Ama bugün kulis hazırlıklarından önce yeni kızların biraz yürüyüş çalışması lazım.
Evet kızlar, şimdi size bugün benim mükemmel yaptığım catwalk yürüyüşünü öğreteceğim.
Catwalk.
Evet, Uğurkan Bey böyle şeylere çok dikkat ediyor. Sizin yürüyüşlerinizi de hiç beğenmedim. Çıkın size yürüyüş göstereyim.
Bakalım. Bakalım. Göster bakalım.
Güzel fıkra. Güzel fıkra. Hadi bakalım.
Fıkra derken bir sorun mu var benim yürüyüşümle?
En kısa, duyduğum en güzel fıkra. Hadi buyur.
Catwalk'le başlıyoruz. Yani catwalk ne?
Cat bird.
Öne öne bak, bilmiyorsun.
Cat bird.
Bilmeme.
Boş ver, sen direkt göster bence, anlatma. Göstermen yeter diye düşünüyorum.
Tamam, sen böyle yürüyorsun.
Catwalk olmasın mı? Hani catwalk.
Sanki biliyormuş. En azından evet öyle yürüyorsun.
Böyle mi yürüyorum? Tamam.
Ama nazikçe, kibarca. Bir kuğu gibi. Hazır mısınız?
Tamam.
Gözünüz bende olsun. Böyle baktık, bakış yaptım. Tamam, yap bakayım Aydan, nasıl yapıyorsun?
Ay, seninle aynı mı yapayım yoksa doğru yapmaya mı çalışayım?
Allah aşkına, Allah aşkına, Allah aşkına önce ben yapayım olur mu? Ben yapayım.
Sen şöyle yürüyorsun bak, senin yürüyüşünde problem şu.
Önce ben yapayım. Ha.
Senin yürüyüşün bence çok problemsiz. Aynısını yapacağım.
Öne öne, cat to the work.
Catwalk.
Ha. Pozunu ver, öpücük at. Ay, Uğurkan Bey görse taşa koyar beni.
Hadi, hadi tekrar, tekrar. Hadi göster lütfen.
Böyle bak.
Ay ne oluyor burada? Şu kenarda seyrediyordum. Betül ne yapıyorsun?
Uğurkan Beyciğim, mükemmel bilgilerimi, yürüyüş derslerimi arkadaşlara öğretiyor idim. Ki siz...
Ama bir şey söyleyeceğim. Kızlar senden daha iyi yürüyor.
Olmaz.
Doğrusunu öğrenmeyi çok istiyoruz Uğurkan Bey.
Nasıl olmaz? Nasıl olmaz? Bir de bir şey var. Ne yürüyüş dedin sen buna? Öyle bir şey duydum gelirken.
Catwalk. Catwalk.
Cat work ne demek biliyor musun? Cat walk.
Yürüyüş.
Cat walk. Kedi nasıl yürür? Cat walk. Cat walk deriz biz buna. Cat work falan yok.
Catwalk.
Aferin. İşte bu.
Catwalk kızlar.
Önce peki kızlardan önce bir seni tekrar görmek istiyorum. Bir yürür müsün? Son 2, 3, 4, başla. Dönüş yap. Demin bir dönüş için bir acayip şeyler gösteriyordun.
Bana Ferdanur öyle gösterdi.
Göster bakayım.
Durduk, pozumuzu verdik.
Verdin.
Dönüş yapmadan böyle. Ay şuraya bir geleyim. <laughs> Ay yoruldum. Ay. Ay şuraya.
Şimdi çocuklar siz ona bakmayın. Sen de benim dediklerimi bir kere daha yaparsın. Şimdi ben sizi ikiniz de aynı anda olabilir. El bel kol kullanmadan şöyle, sonra bunu değiştireceğim ama içe doğru iyice şöyle atarak yürümenizi istiyorum.
Uğurkan Erez çıldırmadan önce kızları kolundan tutup kulise götürüyoruz.